İnşallah Allah'ım inşallah.
Bak Ümitcan, sağda solda arkadaşlarınız arıyor. Ee, bir kere burada konuşan herkesi e, tehdit ediyormuşsun. Programa nasıl katılabilirim, nasıl içeriye silah sokabilirim diye konuşmalarından bahsediyorlar. Valla istersen yanıl da gel. Bak Allah seni bir kere daha yanıltsın. Hani bir kere yanılttı, dövdün kızı, canlı yayın yaptın ya. Gelsene. Gel. Hadi gel. Yani insanları böyle o kadar alırken yaşın da küçücük. Aslında aslına bakacak olursan senin de yaşın o kadar genç ki sana da acıyorum. Senin nasıl bu kadar küçük bir yaşam
Süresi içinde.
süresi içinde nasıl bunları yapabildiğine inanamıyorum. Aklım almıyor, kalbim almıyor. Sana da üzülüyorum. Senin annene babana da üzülüyorum. Ama yapamazsın. Yapamazsın yani. Hayatta biz öyle her istediğimizi yapamayız. Öyle bir öyle bir hayat yok. Herkesi tehdit etmeye alışmışsın. Oğlum öyle kadın parası yiyip öyle tehdit edemezsin. Öyle kadın parası yiyen adamın tehdidine kimse pabuç bırakmaz. Önce delikanlı olacaksınız. Öyle kadınları çalıştırıp başka adamların koynuna atıp sonradan da kız kıskançlık yapıp zarflarını alıp başka kadınlarla yiyip. Bak bunun bu toplumdaki adı çok bellidir. Hiç kimse de saygı duymaz. Kimse kusura bakmasın. Arkadaşları gelsin diyordunuz ya bakın.